Canlarım merhaba arkadaşlarım, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Ben biraz grip oldum. Böyle arada bir öksürür pıskırırsam kusura bakmayın, idare edin. Ee, hava değişiminden oldu sanırım. Şimdi bugünkü konumuz e, aklımdaki kişi, düşündüğüm ya da yeni tanıştığım, flörtleştiğim, haber alamadığım, artık e, o sizin güzel kalbinizle, niyetinizle alakalı. Bana karşı ne hissediyor? Yani belki size karşı duyguları net olarak ifade edemiyor. Belki de bir duygusu yok. Hani bilemiyoruz. Size karşı net olarak ne hissediyor? Özellikle de bu e, açılım böyle gel git enerjisi olan ilişkiler için ben niyet etmek istiyorum. Hani bazen böyle taraflardan biri sürekli gelir, e, biraz vakit geçirir ya da nasıl denir, konuşur. Hani bir parmak bal çalarız ya. <laughs> Birlikte olduğumuz kişi ya da tam olarak bağlanmak ya da birlikte olmak istemiyoruzdur ama o bir, bir parmak balı çalıp gideriz. O onu biraz böyle bir süre idare eder. Aslında bu tarz bir ilişki için açılım yapmak istiyorum. Hani buna benzer yönde. Siz de ona göre uyumlanın. Bana karşı ne hissediyor? Gerçek duyguları ne? Hadi bakalım, yeni gelen arkadaşlarım hoş geldiniz bu arada. Kanalıma beğeni, yorum yapmayı, lütfen abone olmayı özellikle unutmayın. Çünkü ben beni din-, dinleyen, beğeni ve abone yapan arkadaşlarım için uyumlanıp onlar için bu açılımları gerçekleştiriyorum. Bu arada yakında bilmiyorum süreci ne kadar olacak ama ee, böyle çok güzel videolar gelecek. Burçlarla alakalı böyle. Benim de bir arkadaşım var. Hani ilişkilerle alakalı, böyle yaşam koçluğuyla alakalı aynı zamanda da bir tane psikoterapist bir arkadaşım var. Onunla böyle söyleşi yapacağız böyle. yirmişer dakikalık, otuzar dakikalık ve bunları buradan yayınlayacağım. Hadi bakalım, umarım işinize yarar şeyler olacak. Konu başlıkları çok önemli. Instagram adresinden e, ulaşabilirsiniz. Yani burçlarla, ilişkilerle neye ihtiyacınız varsa o konu başlıklarını açıklamalar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Hadi çok çene yaptım, böyle soğuk soğuk terler akıtıyorum. Hemen de başlıyorum. Sizi sıkmadan. Şimdi hanımefendiler ve beyefendiler, bilinçaltı gerçekten ne hissediyor, ne yapmak istiyor? Aklında sizinle alakalı ne var? Bir kararsızlık mı var? Ee, yoksa kendi de ne istediğini bilmiyor mu? Hissiyatı ne? Ona bakacağız. Bu erilin, bu dişilin. Yani aslında hissiyatı sanki tam olarak da böyle. <laughs> Yani böyle e, belki de e, bu ayın yirmi sekizine kadar sizinle alakalı net olarak bir aksiyon alabilir bu kişi. E, net olarak hislerini dile getirebilir. Ne istediğini söyleyebilir. Eril veya dişil fark etmiyor arkadaşlar. Ona göre uyumlanın siz. Ne hissediyorsun? Söyle bakalım.
Ne hissediyorsun da bizi yoruyorsun? Niye söylemiyorsun? Aha, iki tane geldi. Hmm, çok konuşmak istiyor. Bakalım ne diyecekmiş bu kişi. Hadi bakalım. Kartlar da hep birbirine girmiş. Yapacak bir şey yok. Hop. Uçakta karışmış olabilir. Bunları da götürdüm tabii ki yanımda. <laughs> Onlar benim bir parçam. Çok güzel taşlar aldım bu arada. Yani böyle. E, bu ara arkadaşlar yıldız taşı alın kendinize. Yıldız biliyorsunuz e, hem şans getirir, hem bereket getirir, hem de aşk enerjinizi yükseltir. Sizi de e, negatiften arındırır. Yani kendinizde ne yoksa lütfen o taşları taşıyın. Yani bazı arkadaşlarım inanmıyor ama gerçekten samimi söylüyorum, çok ciddi bir etkisi var. Şöyle de göstereyim. Bir haber alabilirsiniz, bir barışma, bir uzlaşma, e, tekrardan bir araya gelme, belki de bir teklif olma ihtimali çok yüksek. Ben burayı çok konuşturacağım. O yüzden de böyle çok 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 kart seçiyorum ki böyle netleştirelim. Çatır çatır konuşsun bu kişi. Ne hissediyormuş, ne istiyormuş. Sizin de kafanızdaki karışıklık sonuçlansın. Bu bir kolektif açılımdır biliyorsunuz arkadaşlar. Benden uyu, e, benden danışmanlık almak isterseniz de açıklamalar kısmında iletişim numaralarım mevcut. Güncel enerjimizi de çektik ve başlıyoruz. Hadi bakalım. Bütünün hayrına olur inşallah. Şimdi güncel enerjimizde ne var? Hmm, romantik duygular arkadaşlar. Duygularınız gerçek ve keşfedilmeye değer. Deneyimlediği o olaylara edinilmiş tecrübeyle yaklaşma. Yani bu kişi daha önceden e, çok bu tarz ilişkileri tecrübe etmiş. E, yani biraz da korkuyor olabilir. Yani beni dinleyen taraf bu kişiyle alakalı kendinin sınandığını düşünüyor olabilirsiniz. Çünkü bu kişi de çok sınanmış. Yani hayatı boyunca birçok ilişki geçirmiş, birçok ilişki yaşamış olabilir. E, şu an çok tecrübeli bu kişi. Yani sizinle alakalı evet duyguları var mı? Var. Gerçek mi? Evet gerçek. Ama ne yapacağını bilmiyor. Yani güncel enerjisinde bu nasıl bir yol izleyeceğini kendisi de bilmiyor. Bakalım neler söyleyecek. Diyor ki ay, bu kişi sizinle alakalı şöyle bir düşünceye varmış. on gün önce, onlu bir zaman dilimi, on ayın onu, yirmisi, otuzu, on aylık bir süreç, onuncu aydan itibaren ya da on gün içerisinde eril veya dişil yeni bir başlangıç, yani büyümek için bir fırsat olarak görüyor sizi. İyi bir aile kurabileceğini, iyi bir eş, iyi bir baba, iyi bir anne, becerikli, e, mutlu edebilecek bir karakter olarak görmüş sizi. Bu durumda onu biraz korkutmuş olabilir. Ve diyor ki seni çok takdir ediyorum. Benim iyi dileklerim her zaman seninle.
Boğa, Başak, Oğlak direkt çıktı. Bu kişi biraz kibirli bir kişi arkadaşlar. Kendisinden bir tık üstün nasıl denir? Zeka olarak, seviye olarak, kültür olarak, yetiştirme tarzı olarak, eğitim olarak bile bir tık üst seviyede biriyle yan yana geldiğinde kendini huzursuz, güvensiz hissedebilme olasılığı çok ama çok yüksek. Sizinle alakalı şöyle düşünüyor, kendine denk düşünüyor. Yani evet, biraz özgüvensiz de olabilir mi? Evet, bence olabilir. Yani belki de bir tık altı olsaydınız biraz daha hızlı hareket edebilirdi. Daha çabuk uyumlanabilirdi sizinle alakalı. Şu an kararsız. Aslında sizi çok beğenmiş. Siz ona uygun biri misiniz? Onunla alakalı böyle kendiyle çelişiyor. Çünkü kendinden güçlü olabilecek bir karakteri aslında açık konuşmak gerekirse bu kişi hayatında kesinlikle ama kesinlikle istemiyor. Toprak enerjisi. Bilinçaltı diyor ki bakalım. Oo, çünkü bilinçaltı ne diyor biliyor musunuz? Bakın. Bu kişi bir aldatılma geçmişte e, aldatmış olabilir. Bu eski bir eş olabilir. Çünkü e, yani hayatından gitmesi gerekenleri çıkarmak zorunda. Sonlandırması gerekiyor, bitirmesi gerekiyor. Geçmişle bağlantısını bu kişi koparamamış. Yani orada bir köklü bir e, enerjisi var, karması var. Bunu üzerinden atamıyor. Bunu üzerinden atamadığı için de sağlıklı bir ilişki yaşama olasılığı yani şu ana kadar pek mümkün değil. Sizinle alakalı aslında soru işareti yok. Kendiyle alakalı soru işareti var. Yani yapabilir miyim? Çünkü çok ciddi bir alda, aldatma enerjisi var bu kişi, bu kişide. Yani çok eşli bir karakter. Bakın, geçmişten kendini kurtaramayan bir eski eş, bir karakter. Yani bunu sonlandırması gerekiyor ve diyor ki bilinçaltında o var. Merak etme diyor. Bir yani iki üç ay içerisinde bu durumu denkleştirecek. Yani bu kişi bir ayrılık evresinde olabilir. İlla evli veya ayrılıyor olabilir. İlla illa evli veya ayrılıyor olabilir diye bir şey yok. <laughs> Kusura bakmayın, toparlayamadım. Yani eski bir sevgiliden kurtulmaya çalışıyor olabilir. Hayatında birkaç kişi olabilir. Onları sonuçlandırıyor olabilir. Çünkü böyle uykusuz geceler var onunla alakalı. Karar veremiyor, kararsızlık çalıştırıyor ve diyor ki evet, bunu bitireceğim. Bu durumdan arınmam gerekli. Ben de farkındayım. Çünkü hayatımla ilgili köklü bir karar alamıyorum. Maalesef önümü göremiyorum. Hayatımı yoluna sokamıyorum. Bunu bitireceğim diyor. Kendi için. Arkadaşlar bu kişinin kendiyle alakalı çok ciddi sıkıntıları var. Hayatını bir türlü maddi manevi yoluna koyamıyor. Çünkü kararsız. Yani hava grubu enerjisi de çok fazla var burada. İkizler, kova, terazi. Ne yapacağını bilmiyor. Olduğu yerde şu anda sayıyor. Ve diyor ki Sen benim ikiz alevimsin, ruh eşimsin, sonsuz aşk, tutku. Yani kısa süreli bir ilişki yaşamış olabilirsiniz. Çok böyle nasıl denir? Tutkulu bir birliktelik olabilir ama bir anda son bulmuş olabilir. Aslında bu kişinin sizinle alakalı net kararı, evet siz doğru insansınız. Gerçi doğru insan diye bir şey yok ama sizinle olduğu zaman diliminde siz onun için doğruymuşsunuz, öyle söyleyeyim. Çok mutluymuş, çok güzel zaman geçirmiş. Sizinle alakalı da e, karakterinizle alakalı, yaşam tarzınızla, her şeyinizle, bütününüzle alakalı bir problemi yok aslında. Dediğim gibi kendiyle alakalı çok ciddi bir problemi var. Ve diyor ki, senden uzak durduğumu sanma. Sosyal medyadan seni merak ediyorum. Uzaktan izliyorum. Merak etme diyor. Yani tekrardan yeniden başlayacağız. Ben hayatımdaki bu olumsuzlukları yok edeceğim. Seninle yeni bir başlangıç kesinlikle yapacağız. Ben gitmedim, takipteyim. Sen de buna inan diyor. Ve bilinçaltı diyor ki sen doğru. Ay çok güzel çıktı. Arkadaşlar, ah çok mutlu oldum sizin adınıza. Diyor ya hani size çıkacak yolları zorluyor arkadaşlar. Yani bir yol arıyor. Üzüntü ve keder dolu bir dönem. Aslında kalbi kırık ve mutsuz. Ee, yani belki siz de onu kestirip attınız. Duygularınızı net olarak ifade etmediniz ya da o gitti peşinden koşmadınız. Sizinle alakalı da böyle kafası karışık ama merak etmeyin. Olumsuz düşündüğünüz her ne varsa, bu ilişkinin kökü yoksa köklenecek. Çünkü bundan sonraki süreçte çok güzel bir e, yollarınız açılmış. Bu kişi size gelecek bütün yolları, böyle nasıl denir? Kilitli kapılar olur ya, böyle kapıları anahtara sokup hepsini böyle tek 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 açıp o yolları açtıktan sonra size ulaşacak. Çünkü sizin yanınızda uzun zamandır e, hissetmediği şeyleri hissetmiş, huzur bulmuş. Ve diyor ki merak etme, ben geleceğim. Sana ulaşmanın yollarını zaten arıyorum. Lütfen sen de sabırlı ol diyor. İnan bana diyor. Çünkü benzer veya çatışan inançlar, belki de bir araya geldiğinizde daha önceden inançlarınızın uyuşmadığını fark ettiniz. Kültürel farklılıkları gözlemlediniz. İnanmadınız bu kişiye ama bu kişi sizin için doğru olanı yapacak. Aslında kendi için de değil, sizin için yapacak daha çok. Çünkü bu kaosa kendi alışmış, sürüklenip gidiyor ama sizdeki o huzuru gördükten sonra düşünceleri değişmiş. Belki de aşka, sevgiye inanmaya başlamış. Diyor ki <laughs> evet, seninle kendimi huzurlu hissettim, güvenli hissettim. Yani o evde, o yerde, senin yanında E, kendimi evimde gibi hissettim diyor. Ay çok güzel, çok mutlu oldum. Ben diyor bunun için çabalayacağım. Sana ulaşmanın yollarını arıyorum. Senin için tekrardan geleceğim. Hayatımı yoluna sokacağım ve seninle olmak için elimden gelenin fazlasını yapacağım diyor. Hmm, çok sevindim sizin adınıza. En azından e, bir uyanışta bu kişi. Yani sizinle alakalı duyguları net, sadece korkuları var. Belki size böyle gelgit enerjisinde gözüküyor olabilir, kararsız gözüküyor olabilir. Aslında kararsız bir insan kesinlikle değil. Çok net, aşırı net, duyguları da net ama çok karmaşık bir hayatı olduğu için aslında bunun ucunun size dokunmasını kesinlikle istemiyor. Hani hayatındaki pislikleri temizleyip gelecek gibi düşünün ve size bakalım mı birazcık nasılsınız? Beni dinleyen taraf. Hmm. Beni dinleyen taraf çok ciddi bir sabır çalıştırıyor. Bir iyileşme dönemine girmiş. Böyle bir Pollyanna gibi bir maske takmış olabilirsiniz etrafa. Gülüp eğlenip geziyor olabilirsiniz. Hiçbir şey umrunda, umrunuzda değilmiş gibi davranıyor olabilirsiniz. Ama aslında altılı bir zaman diliminde altı gün, altı hafta, altı aylık bir süreçte, altı yıl çok uzun, düşünemedim <laughs> altı hafta. Ee, böyle bir yük oluşmuş sırtınızda. Artık bu yüklerden kurtulmak istiyorsunuz. Bunun için bir sabır çalıştırıyorsunuz. Böyle kendinizi akışa bırakmışsınız. Tek istediğiniz güvenli bir yerde olmak. Karşınızdakine güven duymak, öncelikle kendinize güven duymak. Beni dinleyen taraf biraz kendine olan güvenini de yitirmiş bu kişiyle alakalı. Artık kontrollü davranıyor, mantık çalıştırıyor. Bundan sonra ben kendimden asla ödün vermeyeceğim. Bakın altılı, altı çok çıktı ya. Ben bundan sonra asla kendimden ödün vermeyeceğim diyor. Belki de altı gün, altı hafta, altı ay, ayın altısı, on altısı, yirmi altısı bu tarihte yaşadığınız bir şey sizin farkındalığınızı arttırdı. Böyle hmm, hayatınıza, nasıl diyeyim size, karşınıza çıkan insanlara ya da bu kişiye karşı çok ciddi bir duvar örmüşsünüz. Ve diyorsunuz ki ben değişmeye başladım. Ben artık e, dengedeyim yani eril dişil yin yang enerjisi sizde e, çalışmaya başlamış. Alma verme dengesi bu ilişkide ya da bu beraberlikte yokmuş. Ben artık tamamlanmak istiyorum ve kesinlikle sana adım atmayacağım. Sana karşı çok sinirliyim. Benim tek istediğim şey artık e, bu çelişkiden, bu karmaşadan kurtulup tamamlanmak, tekrardan yan yana gelmek. Çünkü sana karşı inanılmaz öfkeliyim diyorsunuz. Bakın O kadar çıktı ki eril dişil denge uyumu. Yani bu kişiyle merak etmeyin, kesinlikle yan yana geliyorsunuz. Çünkü sizin de enerjiniz şu anda ne kadar ben benim enerjim onda değil, ben artık hayatıma bakıyorum deseniz de bilinçaltınız maalesef şu an enerjiniz onda çalışıyor. Bu kişiye de zaten enerjiniz gidiyor. Muhtemelen bu kişi de o yüzden enerjiniz onda olduğu için sosyal medyadan sizi gözlemliyor veya takip ediyor olabilir. Peki. Hadi uyumlanın, bir dilek tutun. Size karşı duyguları net. Sizi gelecekte kendiyle görüyor. Adım atacak mı? Evet, atacak. Özellikle altılı zaman dilimlerine çok dikkat edin. Bu kişi üç ay içerisinde hayatını yoluna sokuyor. Mart, Nisan, Mayıs'ın sonlarına doğru sizinle alakalı çok ciddi bir aksiyon alacak. Bir ilişki yoksa bir ilişki başlayacak. Bir problemler varsa problemlerin hepsini tek tek çözüyor. Şöyle tekrardan göstereyim. Size ulaşacak ne kadar kanal varsa bu kişi şu anda onları zaten zorluyor ama sizin haberiniz yok. Biraz sancılı bir süreç. Hadi bakalım. Niyetlenin. Ay, hadi bakalım. Niyetlenin, dilek tutun ve geliyor. Hop. Oo, çok uzun. Ne diyorsun? Bu konuyu yeniden incele, tekrar tekrar üzerinde düşün ve bir karar vermeden evvel yeniden değerlendir. Bu konuya dair danışmanlık alabilirsin. Kendini ilahi rehberliğe aç. Kendini dönüştürmen gereken bir konu olabilir. Şimdi arkadaşlar bazen dilekler dileriz ya, o bizim için hayırlısı olmayabilir. Bu konuyla alakalı yardım alabilirsiniz. Bu ilişkiyle alakalı yardım alabilirsiniz. Çünkü belki de soru işareti olan bir beraberliktir. Hani bilemiyorum ne yaşıyorsunuz kendi içinizde ama ben her zaman size yardıma hazırım. Önceliğim yardımcı olmaya çalışmak. Bana ulaşmak isterseniz iletişim numaralarım açıklamalar kısmında mevcut. Kendinize çok çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın canlarım.